Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Almanya ve Fransa'dan altmış iki maddelik ortak bildiri. Dikkat çeken Türkiye detayı. Değerli izleyenler, Almanya ile Fransa arasında düzenlenen Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında pek çok konuda görüş bildiren ortak bildirge açıklandı. Bildirgede Türkiye'ye işbirliği mesajı verildi. Almanya'nın ev sahipliğinde çevrimiçi olarak düzenlenen Bakanlar Kurulu toplantısının ardından yeni tip koronavirüs salgını, iklim değişikliğiyle mücadele, ekonomi politikası, dijital dönüşüm ve uluslararası konuları içeren altmış iki maddelik bir bildirge yayımlandı. Bildirgenin girişinde Almanya ve Fransa'nın işbirliğini güçlendirmeye devam edeceği belirtildi. Almanya ve Fransa'nın güçlü, sürdürülebilir ve dirençli bir Avrupa Birliği için birlikte çalışma konusundaki kararlılığını teyit ettiği belirtilen bildirgede, çağın meydan okumalarına sadece Avrupa Birliği içindeki birliktelik ve dayanışmayla küresel işbirliğiyle cevap verilebileceği aktarıldı. Uluslararası konularında işbirliği başlıklı bölümde Türkiye'ye de yer verilerek, Doğu Akdeniz'de gerilimi düşürmenin devam etmesi ve bölgesel krizlerin çözüme yapıcı bir katkı sağlanması şartıyla Türkiye ile karşılıklı yarar sağlayan işbirliğine dayalı ilişkilere yönelik stratejik çıkarımızı yeniden teyit ediyoruz ve karşılıklı yapıcı bir atmosferde işbirliğini genişletmeye hazırız denildi. Bildirgede Doğu Akdeniz'de ilgili tüm aktörlerin temel sorunlara sürdürülebilir bir çözüme katkıda bulunmaları yönünde teşvik edildiği vurgulandı. Transatlantik ilişkilerin daha da güçlendirileceği aktarılan bildirgede bu konuda iklim, dijitalleşme, teknoloji ve kurallara dayalı çok taraflı düzenin güçlendirilmesi alanlarında ilerleme sağlayan bir gündemin takip edileceği dile getirildi.